Sivas Belediyesi'nin almış olduğu karara göre arkamızda bulunan sosyal tesise ait çay evi açık artırma usulü ile ihaleye çıkartıldı. Şartları öncesinden belirlenen bu ihale birçok kurumdan, kuruluştan tepki toplarken aynı zamanda vatandaşın tepkisine de yol açtı.
Keser döner, sap döner, zaman gelir hesap döner. Gitti Ağlar Paşalar, itlere kaldı köşeler.
Hiç dönmez, hiç dönmez. Siz hiç aklınıza getirmeyin. Bir şey olmaz size.
Emeklinin gittiği tek bir çay ocağı var, oraya da gitmesin. Emekli evinden çıkmasın. Ya insaf ya, zaten emekli hapis ettiler. Bir çayın maliyeti yani elli kuruşu geçmez. Zaten çay on T L. Servisler self servis. beş kişi on kişi çalışıyorsa iki kişiye düşürdüler. Neyi zarar ediyormuş? Çayın maliyeti neymiş? Belediyenin amacı nedir? Halkına hizmet etmektir. Hizmet edemiyorduysan niye aday oldun, niye geldin? Bizi evimize hapis mi edeceğiniz ya? Biz nereye gidelim? Şu meydanda kendimizi mi yakalım? Zaten karnımızı doyuramaz durumdayız. Ekmek alamaz durumdayız. Kiramızı veremez durumdayız. Hal böyleyken bir de içeriye mahkum ediyorlar. Bilmiyorum biz ne yapmamız lazım? Kime sığınmamız lazım? Kamu demek vatandaşına hizmet demek. Belediye bir kamu kuruluşudur. Bu da vatandaşına hizmet etmek zorunda. Çünkü insanların, emeklinin, fakirin, fukaranın tek gelip oturabileceği yer burası. Burayı da ihaleye verirler de çayı yirmi beş otuz lira ederlerse kimse evinden çıkamaz. Bizi yönetenler açlığa mahkum etti. Bunlar da içeriye hapsedecekler. Başka bir çare yok yani. Bunların yapmak istediği bu.
Bir defa tuvalette adam elini evinde kurulamıyor, orada bir saat elini kuruluyor.
Bu nedenle mi sizce ihaleye çıktı?
Tabii canım, zararından dolayı, yoksa halkla ilgisi yok.
İşte tam olarak sorduğumda bu zarar ediyorsa neden tekrardan bir kafe kuruluyor yirmi yedi Haziran Öğretmenler Parkı?
Orasını bilmiyoruz, orayı bir yapmadık. Bunun ihale şartlarını biliyoruz yalnız. Hatta biz de girmeyi düşünüyorduk da bir milyon iki yüz bin lira nereden alak o kadar?
Sivaslıların giremeyeceğini öğrendiniz.
Artık daha kimse gidemez, oturamaz. Alan adam da zarar eder. Alan adam kimse gidemez, emekli gidemez zaten. Biz gidemeyiz. Çay on zaten on milyon, çok pahalı millet. Geçim sıkıntısı var.
Aman aman hiç kimse gelmez. Hiç kimse gelmez.
E ne yapalım o zaman, bu emeklileri toplasın. Bir yere aynı köpekleri bıraktığı gibi ya da öldürdüğü gibi bir yerde öldürsün. Bir geldikleri yer burası. Burayı da elinden alırsa kusura bakmasın. Belediye başkanlığı yapmasın. Hele bir de e, yazık değil mi ya?
Burada olmayacak.
Bir de hep demledikleri çay da çay olsa. Ben içemiyorum zaten. Şahsen geliyorum, veriyorum parayı, tiksinerek gidiyorum. Termos alacağız, evet doğru. Bir de iki tane sandalye alacağız. Uygun bir yere oturup çayımızı içeceğiz. Onlar ne yapacak? Sinek mi avlayacaklar? Demek ki. E kimse gelmeyince ne yapacak? Tabii de sineği de bulursa sinek de şey olan yere gider.
Büyüklerimiz daha iyilerini bilir. Versin, içer, içer, içmeyen de içmez. Ne yapalım şimdi?
Siz?
Ben içerim.
Yine gidersiniz.
Yine giderim.
İhale sistemi yanlış. Verdiler acemilere, teknik şartnameye uygun bir türlü yapmadılar. E burası aynen böylece devam etsin.
O zaman insanlar oturamayacak. Yani insanların burada Sivas'ta oturabilecekleri bir yer yok. Belediye tarafından oturabileceği bir yer yok. Sadece bir bura vardı. Burayı da o şekilde yaptıkları zaman Sivas Belediyesi yanlış bir şey yapmış oluyor bana göre.
Şimdi şöyle bir gerekçeleri var. Zarar ettiği gerekçesiyle ihaleye çıkartıyorlar.
Hiç de zarar etmiyor bana göre.
Heh.
Hiç alakası yok.
Çünkü
Zarar etme falan yok. Yani burada belediye kira ödemiyor. Su parası zaten ödemiyor. Su kendinden. İcar parası yok. Yer parası yok. Daha nerede zarar ediyor? Tıklım tıklım dolu oluyor. Kışın dolu oluyor. Yazın dolu oluyor. Balkon dolu oluyor. Yani bu şekilde dolu oluyor. Yani neresi zarar ediyormuş?
Faydalı mı? Vatandaş için bir şey yapılmıyor ki zaten. Yeter ki onların adamları olsun, gelsin pahalı pahalı şeyler satsın, milleti alıştırsınlar.
Hiçbirimiz istemiyoruz. Yani girmesin, vermesinler. Ben bir Sivas olarak yani buna razı değilim.